Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Elmadağ Açık Koleji Türk Dili ve Edebiyat Öğretmeni Ali Aşkın. Sevgili arkadaşlar, konumuz Servet-i Fünun Edebiyatı. Türk Edebiyatı'na damgasını vuran önemli dönemlerden birisi arkadaşlar. Ee, konuya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, bu konudan Ö S Y M her yıl bir veya iki tane soru soruyor. Yani soru kesinlikle çıkacaktır. E, Detaylıca konuyu işleyeceğiz arkadaşlar. Ee, soru çıkacak derken arkadaşlar, isterseniz iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılında çıkan Servet-i Fünun'la alakalı soruları bir çözelim. iki bin on sekiz yılında iki, iki tane soru var, oldukça kolay arkadaşlar. Diyor ki, bu parçada söz edilen yazar ve eseri aşağıdakilerden hangisidir? Yazar bu romanda kıskançlık konusunu ele alır. Eser yazarın ölümünden sonra arkadaşı Mahmut Sadık tarafından Servet-i Fünun dergisinde yayımlanmıştır. Edebiyatımızda naturalizm akımının etkilerinin görüldüğü ilk roman olarak kabul edilir. Bakın arkadaşlar, çoğunu soruyu cevapladı. Devam ediyorum. Romanın başlangıcında iki aile vardır. Eşini kaybetmiş kızıyla beraber oturan Şevket Efendi'nin ailesi ve babasını birkaç sene evvel kaybetmiş annesi Münire Hanım'la birlikte oturan Suphi'nin ailesi. Arkadaşlar, Türk Edebiyatı'nda naturalist akımla yazılan ilk roman Tanzimat dönemindeki Nabizade Nazım'ın Zehrası arkadaşlar. Şimdi romanın karakterlerini bilmeseniz bile bunu sınava hazırlanan öğrencilerin yüzde doksanı bilir arkadaşlar. Cevap Edirne. Şimdi niye bu soruyu burada çözdük? Bakın, Nabizade Nazım normalde Tanzimat Edebiyatı'nın sanatçısı ama şurada Servet-i Fünun ibaresi geçtiği için bu soruyu size çözmek istedim. Bir sorumuz daha var. on altıncı soru. Soru şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi bazı özellikleri verilen yazara ait eserlerden birisidir? Servet-i Fünun dönemi bağımsız yazarlarındandır. Bakın bugün inşallah işleyeceğiz. Servet-i Fünun döneminde arkadaşlar iki tane bağımsız sanatçımız var. Birisi Hüseyin Rahmi Gürpınar, diğeri Ahmet Rasim. Diğer bilgi, roman ve öykülerinde ince bir mizah vardır. Arkadaşlar cevap çıktı aslında. Bakın roman ve öykü dediği için beni Hüseyin Rahmi Gürpınar'a götürdü. Devam ediyorum. Eserlerinde eski yeni çatışması, yüzeysel batılılaşma ve aile geçimsizliklerini işlemiştir. İyice netleşti arkadaşlar. Burada bilgisi verilen şahsiyet Hüseyin Rahmi Gürpınar. Şık romanı Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın önemli romanlarından birisi. Cevap Adana. Sözde Kızlar Peyami Safa'nın, Kırık Hayatlar Halit Ziya Uşaklıgil'in, İstanbul'un İç Yüzü arkadaşlar Refik Halit Karay'ın, Çalı Kuşu Reşat Nuri Güntekin'in romanı. Arkadaşlar buradan şu sonuca çıkabiliriz. Bakın seçeneklerde Sözde Kızlar Peyami Safa, Halit Ziya, Refik Halit Karay ve de Reşat Nuri Güntekin. Ö S Y M demek ki bu sanatçıları önemsiyor arkadaşlar. Önümüzdeki yıllarda Peyami Safa'dan, Halit Ziya'dan ya da Reşat Nuri'den soru çıkma ihtimali oldukça yüksektir.
iki bin on dokuz yılındaki e, sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen edebi topluluğun üyesi değildir? Bakın, edebi bir topluluk. İkinci Meşrutiyet sonrası edebiyat sahnesine çıkan ve genç edebiyatçılardan oluşan bu topluluk. Arkadaşlar bakın, dönem demiyor, topluluk. Ferdiyetçi bir sanat görüşünü esas alır. Şimdi ferdiyetçi deyince aklımıza e, Tanzimat ikinci dönem gelebilir. Servet Fünun da gelebilir ve de Fecrati. Türk Edebiyatı tarihinde ilk kez bir bildirgeyle ortaya çıkan bu edebi topluluk. Arkadaşlar, Türk Edebiyatı tarihine bildirgeyle ortaya çıkan topluluk Fecri Ati. Devrin sosyal ve politik ortamından dolayı amaçladıkları pek çok şeyi başaramadan dağılmıştır. Şimdi hangisi bu topluluğun üyesinden biri değildir? Yakup Kadri Karaosmanoğlu Ö S Y M'nin en sevdiği yazarlardan birisi. Hemen hemen her yıl ya seçeneklerde geçiyor ya da cevap Yakup Kadri oluyor. Yakup Kadri Fecraati beyannamesine imzasını atıp İttihat ve Terakki'nin yönetimi ele geçirmesiyle milli edebiyata yönelen sanatçılardan birisidir. Refik Halit Karay aynı şekilde. Ahmet Haşim Fecrati'nin kurucularındandır ve Fecrati'ye bağlılığını devam ettirmiştir. Başka bir topluluğa katılmamıştır. Aynı şekilde Celal Sahir Erozan da bu bildirgeye imza attı. Cevap Edirne arkadaşlar. Cenab Şahabettin Servet Fünun döneminin önemli şairlerinden birisi. Evet arkadaşlar, konuya başlayacak olursak bakın Servet-i Fünun Edebiyatı bin sekiz yüz doksan altı ve de bin dokuz yüz bir. Arkadaşlar şimdi Servet-i Fünun'un kelime anlamı ne? Ondan başlayalım. Servet zenginlik demek, fün ise fen. Yani fenlerin zenginliği. Arkadaşlar bu bir derginin adı ve bir bilim dergisi arkadaşlar. Biliyorsunuz Tanzimat ikinci dönemde Recaizade Mahmut Ekrem'in Tevfik Fikret'i derginin başına geçirmesiyle arkadaşlar bu dergi bilim dergisinden uzaklaşıp bir sanat, edebiyat ve kültür dergisi haline gelmiştir. Ve şunu diyebilirim. Bu olayla beraber Servet Fünun edebiyatı arkadaşlar başlar. bin sekiz yüz doksan altı bin dokuz yüz bir. Bu tarihe dikkat edin arkadaşlar. Şöyle bir soru çıkabilir. Der ki aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur veyahut da yanlıştır? Servet Fünun'u güzelce anlatır. Toplumdan uzak, bireyci, melankolinin ağır bastığı bir edebiyat. Der ki bin dokuz yüz bir bin dokuz yüz sekiz yıllar arasında oluşturulmuştur. Doğru bilgi mi? Değil arkadaşlar. Tarihsel aralığı bizlere sorabilir. Şimdi <clears throat> fenlerin zenginliği demiş arkadaşlar. Bakın şurada bir tabir var. Edebiyatı cedideciler. Aslında bu tabiri Servet-i Fünun şairlerinin kendileri kullanıyorlar. Daha sonra dönemin adı arkadaşlar Servet-i Fünun topluluğu olarak geçti.
Arkadaşlar şimdi her edebiyat dönemini oluşturan siyasi koşullar vardır. Buna biraz değinmek lazım. Servet-i Fünun dönemi istibdat dönemine denk gelir. İstibdat döneminde arkadaşlar büyük bir baskı var. Gazeteler kapattırıldı. Yazar ve şairler sürgüne gönderildi. Açılan tiyatro binaları da kapattırıldı. Dolayısıyla yazar ve şairler mecburen toplumdan uzaklaşıp bireyci bir edebiyat oluşturdular. Servet-i Fünun böyle bir döneme denk gelir arkadaşlar. Yani Servet-i Fünun'un bireyci olmasının bazı sebepleri var. Ortalıkta bir kaos dönemi mevcut. Diyor ki toplumdan kopukturlar. Evet. Şimdi şurada bir bilgi var. Bakın. Servet-i Fünun edebiyatının oluşumunda özellikle Recaizade Mahmut Ekrem ve Abdülhak Hamit Tarhan'ın büyük etkisi vardır. Soruda şöyle bir şey geçebilir. Der ki Servet-i Fünun edebiyatını etkileyen sadece Recaizade Mahmut Ekrem'dir. Bu bilgi yanlış arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi Abdülhak Hamit Tarhan'ın da etkisi oldukça fazla. Şimdi şurada bir konu var. Bakın kafiye tartışması. Bilirsiniz Tanzimat döneminde Recaizade Mahmut Ekrem ile Muallim Naci arasında ciddi bir tartışma var. Bu tartışmanın sebebi arkadaşlar kafiyeler kulak için mi olmalı yoksa göz için mi olmalı? Arkadaşlar göz için olmalı diyenler eski edebiyatçılar. Burada asıl mevzu aslında alfabe ile alakalı. Yani kafiyenin kulağa göre değil de göze göre. Atıyorum dizenin sonunda sürekli sin harfinin olması ya da dizenin sonunda sürekli peltek S harfinin olması ya da herhangi bir Arap harfi kelimenin olması kafiyenin göz için olduğunun göstergesidir. Şimdi bakın zerre-i nurundan iken muktabes, mihrü mehe etmek işaret abes. Arkadaşlar bakın diyor ki şiirdeki abes sözcüğündeki peltekse ünsüzün yazılışı ile muktabes sözcüğündeki ünsüzünün yazılışı Arap alfabesinde aynı değildir. Dolayısıyla divan edebiyatı şairleri yukarıda atıyorum peltekse var. Aşağıda normal sin harfi olduğu için bunu kafiye olarak kabul etmiyor. Mahmut Ekrem bu, bu duruma karşı arkadaşlar bunları kafiye olarak kabul eder. Tartışma başlamıştır. Muallim Naci eskiyi savunur. Recaizade Mahmut Ekrem yeniyi savunur. Recaizade Mahmut Ekrem'in savunduğu kulak için kafiye. Biliyorsunuz Muallim Naci biraz daha e, bu tartışmada uyumlu olan kısım. Tartışmadan galip çıkan arkadaşlar Recaizade Mahmut Ekrem. Yani artık Türk Edebiyatı'nda kafiye kulak için olmaya başladı. Bu beraberinde bakın önemli bir bilgi, saf şiiri doğurdu arkadaşlar. Öz şiiri doğurdu. Yani modern edebiyatın, günümüz edebiyatının temelleri aslında Servet-i Fünun'la beraber atılmış oldu arkadaşlar.
Şimdi Edebiyat ve Hukuk makalesi arkadaşlar. Edebiyat ve Hukuk makalesi Hüseyin Cahit Yalçın'ın yazdığı bir makale. Hüseyin Cahit Yalçın <clears throat> diğer şairler kadar üretken değil. Yani bir Tevfik Fikret ya da e, Halit Ziya ya da Cenap Şahabettin kadar üretken değil. Ama dönemin en önemli savunucularından, en şiddetli savunucularından birisi. O kadar şiddetli savunmuş ki arkadaşlar, yazdığı bir makaleyle Servet-i Fünun dergisinin sonlanmasına, Servet-i Fünun döneminin sonlanmasına neden olur. Edebiyat ve Hukuk makalesi önemli. Şimdi genel özellikler arkadaşlar, ben tek tek bunları okumayacağım. Size bir özet geçeceğim. Bakın, bir, Servet-i Fünun dönemi toplumdan uzak arkadaşlar. Toplumdan uzak olduğu için sanatı toplum için değil, sanat için yaptılar. Arkadaşlar bu adamlar bireyci. Yani e, toplumdan uzak olup bireyin iç dünyasına, e, yalnızlık hayatına yöneldiler ve ağır bir melankoli hakim arkadaşlar. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada bakın Servet-i Fünun'da eski edebiyatın geleneği neredeyse tamamen kaldırılıyor. Bir şeyin dışında. Ne var arkadaşlar? Aruz dışında divan edebiyatı geleneği komple terk ediliyor arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Bakın Servet-i Fünun döneminde gazel yazılmadı. Mesnevi yazılmadı. Rubai yazılmadı. Ya da divan edebiyatının bu dar kalıplar artık çıkartıldı. Biliyorsunuz divan edebiyatında şiir, gazel neydi? Orada bir konu bütünlüğü değil de parça bütünlüğü vardı. Burada artık konu bütünlüğü hakim oldu. Cümlemi tekrar söylüyorum. Servet-i Fünun döneminde divan edebiyatı aruz dışında komple terk edildi. Bir de şunu bilelim. Müstezat denilen bir nazım şekli vardı. Nasıldı o? Atıyorum dizeyi yazıyor. Altına bir tane ziyade kelime ekliyordu. Burada e, aruzun belli kalıpları kullanılırken serbest müstezatta, yani Servet-i Fünun döneminde bu kalıplar aşıldı. Yani şair istediği aruz vezninde serbest müstezatı oluşturabiliyordu. Bakın şimdi daha önce hiç kullanılmayan bazı tamlamalar Servet-i Fünun'da aktif arkadaşlar. Mesela diyor ki şurada, konuşma dilinden uzaklaşılmış, daha önce kullanılmamış sözcük veya tamlamalar kullanılmıştır. Nahcir gibi. Ne bileyim, lerzişi barit. Şunlar çok önemli değil arkadaşlar. Lerzişi barit. Ne bileyim, karhai hayat, yani hayat yarası. İnkisari hayal ya da saati semenfan. Şimdi bunlar neden önemli arkadaşlar? Bakın, metin üzerinden bizlere bir soru gelebilir. Der ki yukarıdaki verilen metinlerden hangisi Servet-i Fünun dönemine ait olabilir? Ya da hangisi farklı bir dönemde yazılmıştır? Şimdi bizler öğrenci olarak Arapça ve Farsça hakim değiliz. Yukarıda dört beş tane beyit var. Hiçbirini anlamadık arkadaşlar. Hepsinde Arapça, Farsça kelimeler var. Ama dikkat edin. Metinlerden birisinde, beyitlerden birisinde inkisarı hayal ya da lerzişi barit kelimelerini görürseniz deyin ki bu metin Servet-i Fünun dönemine aittir.
Şimdi arkadaşlar Servet Fünun döneminde hangi metinler ağırlıkla kullandı? Onu söyleyelim. Bir kere zaten Tanzimat'la başlayan yenilikler burada devam ettirildi. Yani roman, hikaye, şiir gibi türler teknik açıdan güçlendirilerek devam etti. Bir şeye dikkat edin arkadaşlar. Servet Fünun döneminde gazetecilik neredeyse yoktur. Tiyatro aynı şekilde arkadaşlar. Çünkü gazete ve tiyatrodaki anlayış toplumu eğitmede bir araç olarak kullanmaktı bu türleri. Dediğim gibi arkadaşlar şurada şiir, roman, hikaye, gezi yazısı, hatıra, makale, edebi tenkit gibi türler oldukça gelişti. Arkadaşlar bu sene e, beklediğim bir tane soru var. Yani dergilerden bu sene herhalde soru gelecek. O yüzden bu dönemin dergilerini, atıyorum Milli Edebiyat döneminin dergilerini, Cumhuriyet döneminin dergilerini iyi bilmek lazım. Burada önemsediğim bir dergi var arkadaşlar. Musavver Malumat. Diğerleri çok önemli değil. Şu resimli gazete de önemli. Ama şu iki dergi Servet-i Fünun döneminde yayınlandığını bilin. Şimdi temsilcilerine gelirsek arkadaşlar bakın hepimiz biliyoruz. Tevfik Fikret, Türk Edebiyatı'nın en önemli şairlerinden birisi. Cenap Şahabettin biraz onun gölgesinde kalmış ama edebiyat tarihimizde oldukça önemli. Halit Ziya Uşaklıgil, Türk Edebiyatı'nın en önemli romancılarından biri ve de Mehmet Rauf. Diğerleri de var. Diğerlerini zaten hep birlikte işleyeceğiz. Şimdi Servet-i Fünun döneminde türler arkadaşlar. Buraları böyle tek tek detaylıca gitmeyeceğim. Sizlere kısaca özetler halinde sunacağım. Bakın Servet-i Fünun döneminde şiir. Arkadaşlar edebiyatın olmazsa olmaz türlerinden biri nedir? Şiir. Şiir de arkadaşlar Servet-i Fünun dönemi sanatçılar bir çığır açtı. Yenilikleri başardılar. Bakın İtalyan ve Fransız edebiyatından alınan bazı nazım şekilleri burada kullanılmaya başladı. Nedir bunlar? Sone, Terzarima, Triole ve de balat gibi arkadaşlar. Bu türler önemli. Çünkü demin de söyledim biliyorsunuz divan edebiyatı geleneği buradan sonra arkadaşlar ne oluyor? Kopuyor. Neyin dışında? Aruzun dışında. Peki bu dönemin dili nasıldır sizce? Tabii ki de ağır, örtük, sanatlı ve süslü bir dil var arkadaşlar. Yani toplumdan uzak, anlaşılması zor bir edebiyat oluşturdular. <clears throat> Şu tamlamalara bir daha gelmek istiyorum arkadaşlar. Bakın artık bunlar kulağınızda yer etsin. Bunlarda bir fotoğraflama yapın. Saati semen fan. Yasemin renkli saatler. Daha önce arkadaşlar bu tamlamaları biz kullanmadık.
Lerzişi barit, soğuk titreme. Karhayı hayat, hayat yarası. İnkisarı hayal. Ne bileyim, e, şikeste renk gibi tamlamalar arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bu tamlamaları bilmek bize metin sorularını çözdürebilir. Yani aşağıdaki metinlerden, şiirlerden hangisi Servet-i Fünun döneminde alınmıştır derse şu tamlamalardan birini yüksek ihtimalle verecektir. Çünkü bunlar ilk defa kullanılıyor. Bakın arkadaşlar, bu dönemde kullanılan akımlar. Sembolizm. Dersin başında da söylemiştim arkadaşlar. Kafiyenin kulak için olması aslında sembolizmin bir habercisi. Ve de Parnasizm. Sembolizmde Cenab Şahabettin, Parnasizm'de Tevfik Fikret önemli güzel şiirler yazdı. Şimdi şurada bir cümle var. Bakın. Şiirin konusu genişletilerek hemen her şey şiirde işlenmiştir. Hatırlayalım Recaizade Mahmut Ekrem'i. Ne diyordu? Evrende var olan her şey şiirin konusu olabilir. Yani divan edebiyatı ve de daha önceki edebiyat dönemleri reddediliyor arkadaşlar. Bakın divan edebiyatının şiirinin konuları kısıtlıydı. Aşk, kadın, tasavvuf değil mi? Kısıtlı konular ama bunlar ne diyorlar? Her şey şiire konu olabilir. Bireysel duygular, bunu çokça duyacağız. Acılar, üzüntüler ve de melankoli, yani karamsar bir tablo çizildi arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şurada diyor ki Servet-i Fünun'un şiiri arkadaşlar, nerede orası? Heh, bir tasvir betimleme şiiridir. Yani arkadaşlar Servet-i Fünun şiirleri, şairleri doğayı tasvir etmede, doğayı betimlemede oldukça başarılılar. Buna Cenab Şahabettin'i ve de Tevfik Fikret'i örnek verebiliriz. Tabii ki de aruz ölçüsü kullanıldı. Peki şöyle bir bilgi doğru mu? Servet-i Fünun döneminde e, tamamıyla aruz ölçüsü kullanılmıştır. Arkadaşlar bu bilgi yanlış. Bakın Tevfik Fikret mesela Şermin adlı şiirinde, çocuklara yazdığı şiirde hece ölçüsünü kullandı. <clears throat> Şu cümleyi de önemsiyorum. Bakın aruz ölçüsü Türkçe'ye başarılı bir şekilde uygulanmıştır. Bu bir başarı arkadaşlar. Niye? Aruz dediğimiz vezin arkadaşlar Arap kelimelerine, Arap diline has bir durumdur. Yani bu aruzu Türkçe'ye uyarlamak gerçekten usta şairlerin işidir. Bunu Tevfik Fikret başardı. Bir de kim yaptı arkadaşlar? Mehmet Akif Ersoy. Aruz Türkçe'ye başarılı bir şekilde uygulandı. Bakın şöyle bir kavram var. Anjamban. Şimdi e, bu kavramın tanımını Ö S Y M artık e, direkt sormuyor. Yukarıda anjambanı açıklıyor ya da e, yaptığı bir işi açıklıyor. Anjamban dediğim şu arkadaşlar. Şiirde konunun diğer beyitlere, diğer mısralara taşabilmesidir. Bu da bir yenilik. Biliyorsunuz divan edebiyatında birinci beyitte kadın güzelliğinden bahsederken bir diğer beyitte aşktan, Tasavvuftan ya da şaraptan bahsedebilir. Ama Servet-i Fünun'da bir konu bütünlüğü var. Konunun taşması. Birinci beytte anlatılanların ikinci, üçüncü beyitlerde anlatılması geleneği arkadaşlar anjamban, yine Fransız kültüründen alınmış bir gelenek. Şu cümle de önemli. Bakın şiirde konu bütünlüğü sağlanmış. Zaten deminden beri bunu söylüyoruz arkadaşlar. Genel anlamıyla bir konu bütünlüğü var. Yani birinci mısradan son mısraya kadar atıyorum şair e, yağmurun yağışını bana tasvir edecekse ilk mısradan son mısraya kadar bu konudan bahsedip tasvirini gerçekleştiriliyor. Sone, terzarima, triole. Bakın bunların ne olduğunu aslında bilmek önemli mi? Vallahi arkadaşlar M E B'in kitaplarında soneden, terzarimadan, triole'den bahsediliyor. Şimdi sone on dörtlü, aklınızda kalsın. Triole onlu. Detayına hiç inmeyeceğim. Kafanız karışmasın. Sone deyince on dört, triole onlu arkadaşlar. Terzarima üç n artı bir. Yani üçerli mısraları yazıyor. Bir taneyle kapatıyor. üç n yani sonsuz istediği kadar yazabilir. Sone on dört, triole on mısra. Burada da üçer mısralar var. Üçer mısraları bir mısrayla kapatıyor arkadaşlar. Biliyorum. Bakın serbest müstezat arkadaşlar. Müstezat nazım şeklini biz biliyoruz. Bunu divan edebiyatında öğrendik. Müstezatta neler vardı? Ziyade kelimeler vardı. Serbest müstezat, ziyade kelimelerin dağınık bir şekilde yerlerine koyulması ya da e, müstezatta kullanılan aruz vezninin çeşit çeşitli kullanılabilmesi arkadaşlar. Serbest müstezat. Kafiye kulak içindir. Demin de söyledik. Heh. Arkadaşlar bakın güzel bir gelenek var burada. Tam bir sanat işi. Tablo altına şiir yazma. Düşünün, şair şiirini yazdı. Doğayı tasvir etti. O tasvir ettiği doğayı bir de altına arkadaşlar portre olarak çiziyor. Yani tablo altına şiir yazma. Buna ahengi tasvir de denilebilir. Bakın Elhan-ı Şita arkadaşlar kimindi? Cenab-ı Şahabettin'in serbest müstezat nazım şekliyle yazılıyor. Bakın arkadaşlar şiirde ahenk olduğunu göreceksiniz. Bir beyaz lerze, bir dumanlı uçuş, eşini gayip eyleyen bir kuş gibi kar. Geçen eyyamı nevbaharı arar. Ey kulübün sürüdü şeydası, ey kebuterlerin neşideleri. Kebuter ne arkadaşlar? Güvercin. Yani bildiğiniz bir doğa tasviri var. Şita, kış, elhan-ı şita, kış manzarası. Yani şair karın yağışını resmetmiş.
Şimdi romandan da kısaca bahsedelim arkadaşlar. Bir kere şunu söyleyelim. Roman teknik açıdan burada oldukça güçlü arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nın en önemli romanlarından biri olan Aşk-ı Memnu, Eylül, Mavi ve Siyah hep bu dönemde yazıldı arkadaşlar. Tabi e, romanda örnek alınan gelenek nedir arkadaşlar? Fransız kültürü burada örnek alındı. Yani bu şu demek oluyor. Bakın Fransız cümle yapısı e, Türk Edebiyatı'na egemen oldu. Peki Fransız cümle yapısı dediğim durum nasıl gerçekleşiyor? Bağlaçlarla cümle başlatma geleneği ya da bakın Türkçenin söz dizimi vardır. Cümlelerin söz dizimi. Atıyorum sıfatlar e, isimlerden önce gelir. Bu adamlar ise bu geleneği terk edip arkadaşlar sıfatla ismin yerini değiştirebiliyor. Yani anlaşılması zor bir dil oluşturuyorlar. Günümüz edebiyatı arkadaşlar bu dönemde şekillenmeye başlıyor. Peki bu dönemde etkili olan akım nedir? Realizm. Tam bir roman akımı arkadaşlar ve de naturalizm. Şimdi şurada diyor ki bakın sosyal çevre aile ortamı ile sınırlıdır. Şimdi zaten yazar ve şairlerin içe kapanık bireyci bir edebiyat oluşturma istekleri var. Dolayısıyla çevreler de oldukça kısıtlı. Aile ortamını aşmıyorlar. İstanbul ve dışına asla ama asla çıkmıyorlar. Burada soya çekim önemli. Bakın anne ve babanın özellikleri, huyları, alışkanlıkları miras olarak çocuklarına geçer. Bu bilgi bana hangi akımı söyletir arkadaşlar? Naturalizm, yani soya çekim. Deminden beri söylüyoruz. Toplumsal konular bu dönemde işlenmedi arkadaşlar. <clears throat> Olaylar İstanbul'da geçer. Bir de bakın romancılar tip ve karakter yaratmada başarılı örnekler verdiler. Ahmet Cemil, Türk Edebiyatı'nın unutulmaz karakterlerinden birisi. Bihter, Firdevs Hanım, Suat ve de diğerleri. Önemli karakterleri Türk Edebiyatı'na bu dönemde kazandırıldı. Şu tabir önemli arkadaşlar. Belki sorularda e, metnin içerisinde geçebilir. Salon edebiyatı tabiri de bu dönemde kullanıldı. Tabi romanın olmazsa olmaz durumu nedir arkadaşlar? Betimleme. Ciddi betimlemelere bu dönemde önem verildi. Peki Tanzimat döneminde bu betimlemeleri görebiliyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Çünkü Tanzimat döneminin romanı daha çok toplumu eğitmede bir araç olarak kullanıldığı için sanatsal yönü oldukça zayıf olup bu dönemde betimlemeler ön plana çıktı. Ağır, süslü bir dil tabii ki romanda da var arkadaşlar. Ee, şöyle oldu hatta. Bakın Halit Ziya'nın romanları ilk çıktığında oldukça ağırdı. Yani o dönemde çıkan romanı şu an okusak inanın hiçbirimizin anlama ihtimali yok. Daha sonra romanlar sadeleştiriliyor. <clears throat> Kısaca hikayeye değinelim arkadaşlar. Bakın yine karşıma ne çıktı? Realizm. Hikayede arkadaşlar dili biraz daha sadeleştirdiler desek yeridir. Özellikle Halit Ziya'da. Şimdi Halit Ziya'nın roman çevresi genellikle neresiydi? İstanbul. Burada biraz Anadolu'ya yönelildi. Ama hikaye roman kadar bu dönemde etkili olabildi mi arkadaşlar? Tabii ki de cevabımız hayır.